Yemek Belgeseli kanalımdan herkese sevgiler, selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok basit ama oldukça lezzetli kahvaltı tarifi paylaşacağım. Sizleri hiç bekletmeden buyurun hemen tarife geçelim. Öncelikle şöyle 4 adet mantarım var. Onları doğramakla başlıyorum. Daha sonra yarım yeşil biber ve yarım da kırmızı biberim var. Onları da doğruyorum. 2 kişilik olarak yaptığım için miktarı az tuttum. Kalabalıksanız sizler biberleri bir adet kullanabilirsiniz. Evet, tüm sebzelerimizi doğradıktan sonra tavaya mantarları alıyorum. Başta hiç yağ koymadan suyunu salıp çekene kadar soteleyeceğim. Daha sonra yağ ekleyeceğim. Mantarları güzelce soteledikten sonra 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Mantarları yağda biraz çevirdikten sonra şimdi biberleri ekliyorum. Diriliği gidene kadar biberleri de yine aynı şekilde soteleyeceğim. Sebzelerimiz bir kenarda sotelenirken biz de hemen yumurtamızı hazırlayalım. 2 adet yumurtaya bir avuç kadar maydanoz ekliyorum. Ardından kırmızı toz biber, karabiber ve tuzunu da ekliyorum. Tuz ve baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videonun açıklama kısmına malzeme listesini detaylı olarak yazıyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu sırada artık biberler ve mantarlar güzelce yumuşadı. Şimdi yumurtayı tavanın her yerine gelecek şekilde döküyorum. Yumurtayı döktükten sonra ocağın altını en kısa alıyorum. 4-5 dakika boyunca kapağı kapalı şekilde pişmeye bırakıyorum.
Sebzeli omletimiz hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, afiyetle kalın.